Şöyle göstereyim. Burası program tuşu, burası derece tuşu. Şu fırın ışığını yakar. Şu alt üst pişirme. Kek börek genelde bunda olur. Şu buz çözme, mikrodalga gibi. Şu turbo. Şu fırın temizliği. Fırının içini kendi kendine temizler. Aşağıya bir bardak su döküyorsunuz. Bu programı alıp derece verirsiniz. 150-180 derece verirsiniz. 1 saat 45 dakika çalıştırırsınız. Fırının içini temizler. Şu buhar destekli alt üst fanlı pişirme. Şuraya buhar pişirme yapacağınız zaman buraya su dolduruyorsunuz. Suyu doldurduktan sonra buhar programının derecesini verip bekliyorsunuz. Şurası ızgara modu. Büyük yüzeyli ızgara, et, balık, tavuk. Şu alt fanlı. Şu ekonomik turbo konumu. Buradan programı seçip buradan derecesini veriyorsunuz. Şurası saat ayarı. Bastım. Artı eksiden saatini ayarlarsınız. Bir daha bastım, dakika ayarı. Yine artı eksiden ayarlarsınız. Şu ekran ışığı. Şöyle kısıp yükseltebilirsiniz. Şu ses ayarı. Bitince uyarı sesini de yüksek sesle çalar.
O sesi en yükseğe çıkarsana abi.
En yüksekte şu an.
En yüksek.
Şu yine saat ayarına geçtik. Bir saniye. Şurası dakika ayarı. 30 dakika ayarladınız. 30 dakika sonra alarm çalar.
Tamam.
Şurası da 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika kısa ayar. Şu çocuk kilidi 3 saniye basılı tuttuğunuzda da tuşları oynayamazlar.
Tamam.
Başka herhangi bir şey yok zaten. Bir de şu iç kısmı var. Şu yanlara bastığında şu çıkıyor. Bu cam çıkabilir. Yıkayabilirsiniz camı.
Tamam.
Şimdi bu boş konumda, şu konumda bir 220 derecede yarım saat çalışsın. Daha sonra kapatıp kullanıma başlayabilirsiniz. Şu an koku gelir, emaye atıkları.